Değerli öğretmenlerim, kıymetli öğretmen adayları, PESEN Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle mesleğimizin en temel ve en kritik konularından birini, ilk çocukluk dönemini mercek altına alacağız. Doçent Doktor Ata Pesen'in PESEN Akademi için hazırlamış olduğu bu sunumda 2 ila 6 yaş arasındaki o sihirli döneme, yani bir insanın geleceğini şekillendiren en temel becerilerin kazanıldığı o yıllara birlikte odaklanacağız. Peki yol haritamızda neler var? Önce erken çocukluğa genel bir giriş yapacağız. Sonrasında bilişsel ve motor beceriler, dil ve öz bakım, sosyal ve duygusal gelişim gibi temel alanları tek tek ele alacağız. Ve en sonunda tüm bu akademik bilgileri bizler yani eğitimciler sınıflarımızda nasıl somut adımlara dönüştürebiliriz, bunun üzerine konuşacağız. Hazırsanız bu keyifli yolculuğa başlayalım. Evet, ilk durağımız giriş. Şöyle bir düşünelim. 2-6 yaş dönemi tıpkı bir binanın temeli gibidir, değil mi? Temel ne kadar sağlamsa üzerine kat çıkmak o kadar kolay ve güvenli olur. İşte bu dönemdeki her bir gelişim görevi o temeli oluşturan birer tuğla. Bu yüzden hiçbir parçayı diğerinden ayrı düşünemeyiz. Bütünsel bir bakış açısı burada anahtar kelimemiz. Ve işte o bütünsel bakış açımızın görsel bir özeti. Bu harita, sunumumuz boyunca bize rehberlik edecek olan temel aracımız. Dikkat ederseniz her bir alan bir diğeriyle ne kadar iç içe geçmiş. Sanki hepsi birbirine görünmez iplerle bağlı. Hiçbiri tek başına ayakta duramıyor. Şimdi gelin bu karmaşık ama bir o kadar da ahenkli yapının detaylarına inelim.
Yolculuğumuza zihin ve bedenin o muhteşem dansıyla başlıyoruz. Bilişsel ve motor gelişim. Bir çocuk dünyayı zihninde nasıl yapılandırıyor ve o dünyada bedeniyle nasıl var oluyor? İşte bu iki alan bu temel soruların cevaplarını saklıyor.
Haritamızda şimdi bu iki komşu dala, yani bilişsel ve motor gelişime odaklanalım. Bu ikisini birbirinden ayırmak neredeyse imkansız. Neden mi? Çünkü çocuklar özellikle bu dönemde düşünerek değil, yaparak, dokunarak, hareket ederek öğrenirler. Zihnindeki bir fikir ancak bedensel bir eylemle anlam kazanır. Bakın burada ne kadar ilginç bir denge var. Bir yanda doğru ve yanlış gibi soyut ahlaki kavramların temelleri atılırken, diğer yanda bir çocuğun kalemi kavraması, yani el-göz uyumu gibi son derece somut bir beceri gelişiyor. Ve bu somut beceri gelecekteki okuma yazma serüveninin ilk adımı oluyor. İşte bu yüzden sınıflarımızdaki etkinlikler hem zihni hem de bedeni aynı anda harekete geçirmeli.
Şimdi de bir çocuğun birey olma yolculuğunda attığı en büyük adımlardan ikisine geliyoruz. Dil gelişimi ve öz bakım becerileri. Bu iki alan çocuğun hem kendini ifade etmesinin hem de bağımsızlaşmasının kapılarını aralıyor.
Haritamıza tekrar dönelim ve birbirini nasıl beslediğini görelim. Dil, çocuğun iç dünyasını dışarıya aktarmasını sağlayan bir köprü. Öz bakım becerileri ise ona ben kendi başıma yapabilirim gücünü veren bir kalkan. Her ikisi de çocuğun benlik algısının inşasında hayati rol oynuyor. Şunu hiç aklımızdan çıkarmayalım. Bir çocuğun konuşmasının netleşmesi sadece sesleri doğru çıkarması değildir. Bu aynı zamanda dünyaya ben de varım ve benim de söyleyeceklerim var demesidir. Kendi yemeğini yemesi, tuvaletini yapabilmesi bunlar sadece fiziksel eylemler değil, ben başarıyorum hissinin en somut ispatlarıdır. İşte bizim görevimiz bu hassas süreçlerde onlara sabırla rehberlik etmek. Ve geldik en karmaşık, en çok katmanlı alana: sosyal ve duygusal gelişim. Bu dönem, çocuğun hem kendi iç dünyasının derinliklerini keşfettiği, hem de dış dünyayla yani toplumla bağ kurmayı öğrendiği inanılmaz bir süreç. Haritamıza baktığımızda bu dalın neden bu kadar geniş ve dallı budaklı olduğunu çok net görüyoruz. Aslında sosyal ve duygusal gelişim, diğer tüm gelişim alanlarından beslenen nehirlerin döküldüğü bir okyanus gibidir. Çocuğun kimliğinin, karakterinin, benliğinin inşa edildiği merkez işte tam olarak burası. Bu gelişim yolculuğuna baktığımızda ne kadar sistemli bir ilerleyiş olduğunu görüyoruz, değil mi? Her şey en yakın çevrede, yani aileyi model alarak başlıyor, sonra bu öğrenme halkası biraz daha genişliyor, kuralların olduğu oyun grupları, okul ortamı devreye giriyor. Ve nihayet akranlarıyla kurduğu o saf ve doğrudan iletişimle sosyal becerileri zirveye ulaşıyor. Adım adım inşa edilen sağlam bir yapı bu. Peki tüm bu alanları tek tek inceledik. Şimdi en can alıcı soruya geldik. Bir öğretmen olarak bizler bu bilgileri ne yapacağız? Sınıfın kapısından içeri girdiğimizde bu bilgiler nasıl bize yol gösterecek? Cevap, bütünleşik kelimesinde saklı.
İşte kendimize her çocuk için sormamız gereken kilit soru bu. Düşünsenize, dil gelişiminde zorluk yaşayan bir çocuk, kendini ifade edemediği için grup oyunlarından dışlanabilir mi? Veya ince motor becerileri zayıf bir çocuk, arkadaşları gibi resim yapamadığı için özgüven sorunu yaşayabilir mi?
Cevap tabii ki kocaman bir evet. Bu gelişim alanları bir yapbozun parçaları gibidir. Hiçbiri tek başına tam bir resim oluşturmaz. Bir alandaki aksaklık kaçınılmaz olarak diğerlerine de etkiler. İşte biz eğitimcilerin en temel görevi burada başlıyor. Çocuğu bir bütün olarak görmek ve her bir parçasını eş zamanlı destekleyen zengin öğrenme ortamları tasarlamak.
Artık yavaş yavaş toparlarken aklımızda tutmamız gereken çok temel bir gerçek var. Gelişim asla durmayan bir süreçtir. Bu sadece öğrencilerimiz için değil, biz öğretmenler için de geçerli.
Bugün gördük ki, ilk çocukluk dönemi bir insanın hayat temelini oluşturan, her bir detayın paha biçilmez olduğu karmaşık ve büyüleyici bir süreç. Bu süreçte çocuklarımıza doğru rehberlik edebilmek için kendimizi sürekli güncellemek ve geliştirmek zorundayız. Eğitim alanındaki bu ve benzeri derinlemesine analizlerle mesleki gelişiminize destek olmaya devam etmek isterseniz PESEN Akademi'yi takipte kalabilirsiniz. Değerli vaktiniz için çok teşekkür ederim.